Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Watch Creation'da e, komut bloklarıyla komut çevirmeyi öğreteceğiz. Komutlarımız, komutlarımız, komutlarımız market yapıyoruz arkadaşlar. Elma, elma, elma. Şöyle arkadaşlar gelin hemen geçelim. Hemen geçelim şurada köşeden. İlk baştakini arkadaşlar şöyle açıyoruz. Şuradan dur lan. Çizgi.
Komutu kopyalayabilirsin. Bir de ben de yazayım. Biraz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan ikinci give p golden apple yazmış Barış. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar çizgi give da e, Q et P golden apple iki.
Sonucu sen var. Et.
Şuradan çizgi title e, et P Action bar satın alma başarılı arkadaşlar.
Bir çıkar mısın? Bir çıkar mısın?
Şuradan dördüncü komut dördüncü komuta giriyorum.
Birinci komuta girdin mi sen? Birinci komuta girdin mi?
Hı. P neydi? Nesplay S Play T Asa in M C P
Onu yapmana gerek yok. Onu yapmana gerek yok. Yok. Sil benim ismimi sil.
sıkıntı değil.
Benim ismimi sil sen.
Iron got
Ha, öyle olmuyor yok yani. Komutu yanlış yazdın sen. Sil. Benim ismimi sil. Kendi ismini yaz sadece.
bu dört yapıyorum. Şöyle kapatıyorum. Komutları size yeniden gösteriyoruz. Şuradan zincir yapıyoruz arkadaşlar. Zincir koşullu her zaman etkin. Gördüğünüz gibi. Zincir koşullu her zaman etkin.
Zincir koşullu her zaman etkin. Bu arada arkadaşlar sesim gitti. Kusura bakmayın, fazla konuşamıyorum. Komutları tekrardan gösteriyorum. Çi, çizgi clear at p iron ingot sıfır dört. O size kalmış. Çizgi give at p golden apple iki. Size kalmış, İngilizcesini yazacaksınız. Çizgi tiple at p aksiyon var, satın alma başarılı yazacaksınız. Give çizgi give at Iron ingot dört demire satıyorum arkadaşlar ve arkadaşlar şuradan demirimizi aldık. Şuradan şöyle gammoda gammoda
Arkadaşlar bir de yani tek altın elma satılmıyor, istediğinizi satabilirsiniz.
satılabilir. Onu kendileri istediği gibi.
Yani.
Bakın arkadaşlar, elimde iki tane altın elma var. Şu iki elmayı atıyorum. Attım, gördüğünüz gibi. Diğerinde hiçbir yerinde elma yok.
Mesela ben de alıyorum.
Bana biraz demir atabilir misin? Dur dur dur.
Ben de aldım.
Demir at. Bak Barış abi bana geliyor. kırk altı tane ben var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bak satın alma başarılı. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben burada bir tane daha yaptım. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Kanalım böyle serileri fazla istiyorsanız like atmayı, yorumlarda belirtmeyi, e, abone olmayı unutmayınız ve bay bay.
Yorumlarda göster.